Arkadaşlar, bizim sınıftaki 4-5 çocuk da okuldan gideceğim. Arkadaşlar, bizim sınıftaki Ömer'le Ayşe var. Onlar birbiri beraber kızlar tuvaletine girmişler. Bir de beraber aynı tuvaletler. Bunlar tuvaletteyken çıkmışlar tuvalette bizim sınıftaki Ali Özcan görmüş. Ondan sonra Eyüpcan görmüş. Ondan sonra öğretmenim bilmiyor. Bir de o araya Esla diye bir kız var. Bir dakika ya. Kimle var?
Senin telefonu var.
Hamza var, beraber aşıklar yani. Ben de bilmiyorum lan, benim niye aşık olduğum kız yok. He var, doğru. Nisan'la ben. Bay bay.